Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yargı dizisinin başarılı oyuncusu Mehmet Yılmaz Ak ve sevgilisi Nazlı Çetin dizinin yeni bölümünü beraber izlediler. İkilinin muhteşem fotosunu sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Yeni haber ve bilgilerle yeniden sizlerle olacağım arkadaşlar. Eğer sizler de magazin haberlerini merak ediyorsanız kanalımı takibe alın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.